En epik Mihawk replikleri. Ezdiğim her böceğin yüzünü hatırlamam. Ben tavşan yakalamak için her şeyini kullanan aptallara benzemem. Bana kılıç çekmene sebep olan şey cesaretim mi yoksa cehaletim mi? Dünyanın ne kadar büyük olduğundan haberiniz yok. Benim adım Dracule Mihawk. En güçlü olarak kabul edilmek istiyorsan bana meydan okumalısın. Zayıflarla vakit öldürmek için bile uğraşmaya değmez. Bu kara kılıçtan kaçmak imkansızdır. Sadece kendi gözlerimle görmek istiyorum. O adamla aramızdaki güç farkının ne olduğunu. Hasır şapkanın sahip olduğu şey meyve gücü ya da basit bir numara değil. Tanıştığı herkesi kendi tarafına çekebiliyor. Ve bu açık ara denizlerin gördüğü en korkutucu yetenek. Ölmek için daha çok erken Roronoa. Kendini tanı, dünyayı tanı ve daha güçlü ol. Beni geç. En güçlü halimde seni bekleyeceğim. Sen de en çok sevdiğin karakterlerin repliklerine ya da repliklerini duymak istediğin karakterde yorumlara yaz. Yeni içerikler için abone olmayı lütfen unutma.